Bildiğiniz üzere çok güzel bir Minecraft sunucusu kurduk. Bunun linkini hemen yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Onu sabitleyeceğim. Bu sunucumuzu mümkün olduğunca Clash of Clans'a benzetmeye çalıştık. Oyunumuzun konsepti çok basit. Arsa alıyorsunuz, ulus kuruyorsunuz, karşı uluslara karşı savaş çıkartıyorsunuz ve onların ganimetlerine el koyuyorsunuz. Eğer isterseniz ya da karşı taraf savaşmayı istemezse size haraç vermek zorunda kalabilir. Şimdi biz içeriklerimizi parça parça yapmayı düşündük. İlk önce nereden başlayacağınızı ve diğer partları kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve yorumlar kısmında sorularınızı belirterek bize ulaşabilirsiniz. Sizlere mümkün olduğunca yardımcı oluruz. O zaman video başlasın.
ÇılgınFlix.
Şimdi kendimize bir arsa seçelim. Burası bizim lobimiz. Lobi biraz büyük ve lobiye yakın bir yer seçmek istiyorum açıkçası. Bu benim avantajım olacak çünkü lobide dükkanlar var ve dükkanları kiralayan diğer oyuncular ve dükkanlar içerisindeki değişik itemlerden satın almış olabileceğim. Açıkçası pek fazla üretim vesaire, ben oyunun sunucu tarafıyla daha çok alakalıyım. Onun için Minecraft konusunda benim de öğrenecek çok şeyim olabilir. Ancak sunucu taraflı bütün çözümleri kendim üretmekteyim. Sanırım burası güzel. Burada kendimize bir arsa alabiliriz. Bu arsamızı da geliştiririz. Şimdi buraya Lands Create, arsamıza bir isim vermek istiyoruz. Devamlı kullanacağım için operatör hesabımla girmek değil de oyuncu hesabımla ben de sizlerle birlikte kendimi kasmak istediğim için ismi düzgün seçmek istiyorum. Evet, Türkçe karakter girebiliyorsunuz gördüğünüz gibi ve bu şekilde arazimizi oluşturduk. Bakın burada gördüğünüz gibi sınırlarımız var. Bir chunk arsamız var. İleride paramız olduğunda bu arsamızı daha da genişletebiliriz. Bunun videolarını ilerleyen günlerde çekeceğim. Şimdi ben buraya birkaç ayar yapmak istiyorum. Bazı şeylerin de olmasını istemiyorum. Hazırlığımızı da yapalım. Çılgın Krallık bu operatör hesabının. Yani biz buraya bakacağız. Slash lands yazdık az evvel gördüğünüz gibi. Ve burada doğa bayraklarından buraya bazı şeylerin gelmesini engelleyebiliyorum. Mümkün olduğunca Türkçeleştirmeye çalışıyorum. Tamamen Türkçe olacağına eminim. Bu sayede sizlerin de daha anlaşılır bir oyun deneyimi yaşamanızı ümit ediyorum. Burada canavar kesinlikle yumurtlamasın. Hayalet de gelmesin. Bitki büyümesi. Bakın burada bir hata yapmışım. Onu birazdan düzeltirim. Bitki büyüsün. Kar erimesi etkin. T N T blok devre dışı. Yani birisi T N T bile atsa arazinize hiçbir zarar veremez. Arsamızın tekrardan sınırlarını görmek için slash view yazıyoruz. E, lands command view izni yok. Arsamızı görmek için yine slash view yazarak arazimizin sınırlarını görebiliyoruz. Ancak kullanıcıda henüz o yetki yokmuş. Videoyu kapattıktan sonra ekleyeceğim. Sizler de o yetkiye sahip olacaksınız. Az evvel görmüş olduğunuz o yeşil sınırları istediğiniz zaman görebileceksiniz. Karşı tarafın da aynı şekilde sınırlarını görebileceksiniz. Ancak olur da almak istediğiniz arsadan vazgeçerseniz onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Lands, delete, confirm diyerek arsanızı silebiliyorsunuz. Sonradan istediğiniz yerde arsanızı tekrardan satın alabilirsiniz. Arsanızı yeniden isimlendirmek isterseniz de lands Yazdıktan sonra isterseniz buradan, isterseniz komutlarla, ama ben buradan yapmayı tercih ediyorum. Lans yazdıktan sonra da buradan krallığınızı bu şekilde yönle-, yöneterek çeşitli ayarlara gelip açıklama ve ismini değiştirebiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Diğer partları görmek için kanala abone olun ve sunucumuza sizi bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.